Suudi Arabistan'daki kavurucu güneşe rağmen krallığın üzerinde, özellikle batı bölgesinde ve devrim niteliğindeki kentsel planlama projesi Neom'un inşa edilmesi düşünülen geniş bölgede kara bulutlar toplanıyor. Suudi Arabistan, küresel iletişim kampanyalarıyla bu dört harfi parlatmak için çabalamıştı. Ancak büyük ölçüde Veliaht Prens Muhammed Bin Salman'ın isteği olan bu öncü girişim ve özellikle öncü proje The Line için şimdi geleceğin karardığını anlaşılıyor. Ancak inşaat sektöründe daha küçük çaplı projeler yok değil. Neom, Suudi Arabistan'ın fonlama imkanlarındaki düşüş ve The Line projesindeki kesinti söylentileri nedeniyle zor durumda. Looking for'un bu yeni bölümünde bu ikonik Suudi Arabistan projesini sarsan tüm türbülansları keşfedeceğiz. Yeni haberler The Line üzerindeki gökyüzünü sarsan gök gürültüsü gibi gündeme düştü. dört Nisan iki bin yirmi dört tarihinde haber sitesi Bloomberg, mevcut kentsel planlamada devrim yaratmayı hedefleyen bu fütüristik yapının iki bin otuz yılında tamamlanmayacağını belirten bir makale yayınladı. Epey gecikecekti. Başlangıçtaki projenin çok iddialı olduğunu söylemek gerek. Amaç beş yüz metre yüksekliğinde ve iki yüz metre genişliğinde yüz yetmiş kilometre uzanan iki paralel gökdelen inşa etmekti. Çevreci ve ultra bağlantılılık konseptine öncülük eden bir lineer megaşehir olacak ve yaklaşık dokuz milyon kişiye ev sahipliği yapacaktı. Adını açıklamak istemeyen bir kaynağa ve gizli belgelere dayanan Bloomberg haberine göre iki bin otuz yılına kadar projenin sadece iki nokta dört kilometrelik kısmının inşa edileceği ve bu yapının üç yüz bin kişiyi barındırabileceği iddia edildi. Bu bilgi dünya medyasında büyük ilgi gördü ancak krallık tarafından ne doğrulandı ne de reddedildi. Haberin doğrulanması halinde projenin iki bin otuz yılına kadarki kısmının büyük ölçüde azaltılması Neom bölgesinin en sembolik inşaat projesine büyük bir darbe olacak. Yine de bazı uzmanların mimari bir ütopya olarak tanımladığı projenin kesin olarak akamete uğradığını söyleyemeyiz. Önceki videolarda da detaylıca belirttiğimiz üzere Line projesi neredeyse birbirinden bağımsız modüller şeklinde tasarlandı. Birbiriyle bağlantılı olan ancak bağımsız olarak hayata geçebilen modüllerden şimdilik bir kısmının inşa edilmesi imkansız değil. Projenin tamamlanması bu kesintilerle olsa bile muhtemelen on yıllar alacak.
Haber doğrulanırsa bu mini line'ın inşa edilmesi bu projenin reklamını sürekli yapan Suudi Veliaht Prensi için büyük bir başarısızlık olarak görülebilir. Veliaht Prens aslında bu projeyi genel iki bin otuz vizyonunun kilit bir unsuru olarak sunmuştu. Bu program petrol gelirlerinin bir gün sona ereceğini öngörerek ülkeyi modernize etmeyi ve daha sürdürülebilir bir ekonomik model bulmayı hedefliyor. Bunu başarmak için fon kaynakları akacak gibi görünüyordu. Sadece Line projesinin inşasının Suudi hükümetine göre yaklaşık üç yüz otuz beş milyar dolara mal olması bekleniyordu. Tüm Neom bölgesi göz önüne alındığında maliyet beş yüz milyar dolara çıkıyor. Bazı uzmanlara göre gerçekçi olmak için bu tahminlerin iki veya üç katına çıkarılması gerekiyor. Bu yatırım ağırlıklı olarak Suudi Arabistan Devleti'ne ait kamu yatırım fonu tarafından finanse edildi. Ancak ülkenin gönderdiği ekonomik sinyaller oldukça kötümser. Wall Street Journal, fon varlıklarının on beş milyar dolar olduğunu ve bunun iki bin yirmiden beri en düşük seviye olduğunu bildirdi. Bir başka endişe verici işaret, Suudi hükümetinin kamu borcunun son yıllarda artması. Fransız Ekonomi Bakanlığı'na göre kamu borcu gayri safi milli hasılanın yüzde yirmi yedi virgül beşine ulaştı. Bu oranı Fransa'nın kamu borcunun gayri safi milli hasılanın yüz onu olduğu düşünülerek değerlendirmek gerek. Bu kasvetli arka plan, petrol varil fiyatının önceki yıllara kıyasla nispeten düşük kalmasıyla daha da kötüleşiyor. Bu da Suudi Arabistan'ın artık siyah altın gelirleriyle buna devam edemeyeceği anlamına geliyor. Bir de Neom'a ek olarak giderek artan sayıda büyük ölçekli projeler gündeme geliyor. Dragon Ball temalı bir park veya başkent Riyad'ın kuzeyinde iki kilometre yüksekliğinde bir kule inşası finanse edilecek son mega projelerden sadece birkaçı. Bunlar için Suudi Arabistan yabancı yatırımcıları çekmek istiyor. Ancak yoğun tanıtım kampanyalarına rağmen getiriler beklentileri karşılamıyor. Neom'un mastermindları yılda yüz milyar dolarlık yabancı yatırım getirmeyi planlarken bu rakam Bloomberg'e göre iki bin on yedi ve iki bin yirmi iki arasında yılda on yedi milyar dolar civarında gerçekleşti. Genel projenin hız kestiğinin bir başka işareti olarak dev deniz suyu arıtma tesisi projesi iptal edildi. Fransız Veolia ve Japon Itochu'nun desteklediği tesis Neom'a su tedarik edecekti. M E D sitesine göre tesis Neom'da yaşayacak insanları ve kurulacak tesislerin içme suyu ihtiyacının yüzde otuzunu karşılamayı hedefliyordu. Projenin maliyetinin bir buçuk ila iki milyar dolar civarında olması öngörülüyordu. Taraflar arasındaki ortak geliştirme anlaşması sonlandırılırken yeni bir anlaşma yapılmadı.
Neom, bu projenin iptalinin bölgenin su ihtiyaç tahminlerindeki değişikliklerden kaynaklandığını belirtiyor. Yine de Neom projesi ilerlemeye devam ediyor. Neom'a dönelim. Yeni çıkan bir tanıtım videosu çeşitli inşaat alanlarındaki gelişmeleri vurguluyor. Söz konusu hatlara sadece birkaç saniye ayrılırken Sindala'yı sunmak için daha fazla zaman ayrılıyor. Zengin gezginler için bir cennet olarak tasarlanan bu ada yakında tamamlanacak. Kızıldeniz kıyısındaki bu lüks adanın teslimi iki bin yirmi dört için planlanıyor. İşler hızla ilerlemesine rağmen yine de bu tarihin tutturulması zor görünüyor. Lüks otellerin yapıları artık görünür durumda ve golf çimleri gibi eğlence tesisleri görüntülerde öne çıkıyor. Şimdilik resmi bir açılış tarihi duyurulmadı. Tabii ki çalışanların koşullarından ziyade lüks otel zincirleriyle yapılan ortaklıklar üzerine odaklanılıyor. Yıllardır yapılan duyurular ve üç boyutlu tanıtım videolarının ardından Suudi Krallığı en azından kendi belirledikleri bir tarihi tutturmak için daha hızlı ilerlemek istiyor. Bu, Hicaz Dağları'nda inşa edilmesi planlanan Trojena Kayak Merkezi için de geçerli. Trojena iki bin yirmi dokuzda Asya Kış Oyunları'na ev sahipliği yapacak. Resmi görüntüler, sosyal ağlarda paylaşılan videolar ve fotoğraflar, bölgede büyük inşaat çalışmalarının devam ettiğini ve iş makinalarının yoğun bir şekilde bulunduğunu gösteriyor. Hükümete yakın kaynaklar, kayak merkezinin kazı ve düzleştirme işlemlerinin tamamlandığını söylüyor. Bu bilgiye resmi olarak doğrulanmadığından ihtiyatla yaklaşılmalı. Kesin olan şu ki beş bin iki yüz kamyonun ilki otuz bin tonluk çelik parçasını teslim etmek üzere yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi dörtte Trojena'ya ulaştı. Bu çelik tatil köyü inşaatında kullanılacak. Fakat sunum videolarındaki tüm vaatleri gerçekleştirmek için hızlanmak şart. Kayak pistlerinden dev su rezervuarına ve üç yüz otuz metre yüksekliğindeki gökdelenlere kadar Belçika büyüklüğündeki bir bölgenin endüstriyel merkezi ve limanı olarak tasarlanan kazıklar üzerine inşa edilmiş şehir projesi Oxagon da büyük bir heyecanla duyuruldu. Tıpkı Line'da olduğu gibi proje safhaları hakkında görüntüler kısıtlı. Ama inşa edilecek limanın yapısı bazı görüntülerle ortaya çıkmaya başladı. Resmi duyurulara göre ilk terminalin iki bin yirmi beşte açılması bekleniyor. Neom'un diğer inşaat sahalarında olduğu gibi en büyük ilerlemeler çeşitli siteleri inşa etmekten sorumlu işçilerin yaşam alanları ile ilgili. Ve Neom'a göre bu büyük bölgede çalışan birçok kişi var, yaklaşık olarak yüz kırk bin kişi.
Neom tarafından Haziran ayında yeni açıklanan bir diğer bilgi ise son aylarda öne çıkan ve çeşitli turistik siteleri tek bir çatı altında toplayan lüks bir kıyı destinasyonu olan Magna. Neom ve Suudi Arabistan'ı zengin turistler için birinci sınıf bir destinasyon olarak ilişkilendiren yüz yirmi kilometre üzerine yayılmış on bir farklı proje. Golf hayranı mısınız? O zaman organizatörlerin belirttiğine göre muhteşem bir otel kompleksi ve dünya standartlarında bir golf sahası eklenmiş olan deniz kenarındaki tatil beldesi Gidori'ye gidin. Kıyıdan yükselen yüz doksan lüks daire ve bir dizi restoran ve butik planlanıyor. Golf sahasının çevresine yaklaşık iki yüz villa yapılacak. Son olarak seksen odalı lüks bir otelle tamamlanacak. Son zamanlarda tanıtılan çeşitli siteler, boyut ve hırs bakımından daha sınırlı olsa da Neom'un ilk duyurulduğu zamanlardaki ruhu yansıtmaya devam ediyor. Line, dokuz milyon kişilik bir nüfusu barındırmayı hedeflerken Jaumer altı bin sakin hedefliyor. beş yüz daire ve marinayı çevreleyen yedi yüz villa içerecek. Üç boyutlu görüntüleri muhteşem ve adeta bilim kurgu filminden çıkmış gibi. Nelerin gün yüzüne çıkacağını ve nasıl olacağını bugünden öngörmek güç. Bu eşsiz inşaat sahasının yarattığı zorluklar muazzam ve bazı projeler şimdiden belirginleşmeye başladı. Suudi Arabistan'ın bunlarla nasıl başa çıkacağı merak konusu. En son gelişmeleri takip etmek ve hiçbir şeyi kaçırmamak için kanala abone olmayı ihmal etmeyin.